Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Bugün e, edebiyatın devlerinden birini, Lev Tolstoy'u ve onun insan ruhunun derinliklerine inen öykülerini konuşacağız. Elimizde Sis Yayıncılık'tan çıkmış iki bin on iki basımı İnsan Ne İle Yaşar derlemesi var. Bu kaynakla hani Tolstoy'un dünyasındaki o en çarpıcı noktaları biraz aydınlatalım diyoruz.
Aynen öyle. Tolstoy e, sadece büyük romanların yazarı değil. Yani aynı zamanda hayatın anlamı üzerine çok kafa yormuş, bunu da kısa ama çok çok vurucu öykülerle anlatmış bir düşünür aslında. Özellikle İnsana Ne Kadar Toprak Lazım öyküsüne daha yakından bakacağız. Ama tabii Bey ve Uşağı'yla İnsan Ne İle Yaşar gibi diğer önemli metinlere de e, değineceğiz mutlaka.
Harika, başlayalım o zaman. Lev Nikolayevich Tolstoy, bin sekiz yüz yirmi sekiz Yasnaya Polyana doğumlu, aristokrat bir aileden geliyor bildiğim kadarıyla ama hayatı bayağı çalkantılı değil mi?
Evet, evet.
Gençliğinde bir arayış var sanki. Orduya katılıyor, Kafkasya, Kırım, savaş deneyimleri. Bunlar ilk eserlerine nasıl yansıyor peki?
Şöyle çok doğrudan yansıyor aslında. Mesela Kazaklar ve Sivastopol hikayeleri tam da o dönemin, o deneyimlerin ürünü. Savaşın o gerçek yüzünü, askerlerin psikolojisini yani oldukça canlı anlatıyor. Ama onu asıl dünya çapında üne kavuşturanlar e, tabii ki Savaş ve Barış ile Anna Karenina oluyor.
Ama sonra büyük bir kırılma yaşıyor sanki, değil mi? O bin sekiz yüz seksenlerdeki o ruhsal bunalım, hatta İtiraflarım kitabında anlatıyor bunu. Bu değişim hayatını, sanatını nasıl etkiliyor?
Yani radikal bir şekilde etkiliyor diyebiliriz. Tolstoy sahip olduğu her şeyi, mülkiyet fikrini, hatta sanat anlayışını bile e, sorgulamaya başlıyor. Malını, mülkünü köylülere dağıtmaya çalışıyor. Basit bir yaşamı, şiddetsiz direnişi savunuyor. Bu dönem onun için adeta bir şey, yeniden doğuş gibi. Artık eserlerinde ahlaki ve felsefi sorular çok daha ön planda. Ivan İlyiç'in ölümü, Kreutzer Sonat, bunlar hep o arayışın ürünü. Hatta kiliseyle ciddi ters düşüyor, aforoz ediliyor ve sonunda biliyorsun evinden kaçıp bir tren istasyonunda e, vefat ediyor. Sanki tüm hayatı boyunca aradığı tek bir şey var, gerçek.
Bu gerçek arayışı sanırım öykülerine de sızmış. Özellikle şu çok bilinen İnsana Ne Kadar Toprak Lazım öyküsü.
Bu sadece bir hani açgözlülük hikayesi mi sence?
Yo, bence çok daha fazlası. Pahom başlangıçta sadece daha iyi bir yaşam istiyor gibi duruyor ama e, şeytanın o fısıltısıyla bu istek bir hırsa, bir doyumsuzluğa dönüşüyor resmen. Tolstoy burada mülkiyet arzusunun insanı nasıl körleştirdiğini, ilişkilerini nasıl bozduğunu işte çok net gösteriyor. Volga'ya gidiyor, yetmiyor, Başkır diyarına gidiyor o inanılmaz teklifle.
Evet evet, o kısım çok çarpıcı.
Bir günde ne kadar yürürsen o kadar toprak senin. Tek şart gün batmadan başladığın yere dönmek.
O koşuşturma anı çok etkileyici gerçekten. Güneşin altında bitap düşüyor, arazinin çekiciliğiyle zamanı unutuyor adeta. Ve sonunda tam başlangıç noktasına varıyor ama...
Ama yığılıp kalıyor, ölüyor.
Evet, ne kadar ironik bir son.
Kesinlikle ve en vurucu nokta hizmetkarının onun için kazdığı mezar. İşte Pahom'a yeten tek toprak parçası o iki metrelik çukur oluyor sonunda. Tolstoy burada sadece materyalizmin boşluğunu değil, insanın kendi sonunu hazırlayan o kontrol edilemez hırsını, aslında neye ihtiyacı olduğunu bilmeyişini de anlatıyor bence. Mülkiyetle o kontrol hissini ararken ölüm karşısında ne kadar anlamsız kaldığını gösteriyor.
Bu ahlaki derinlik e, diğer öykülerde de var sanırım. Mesela B ve Uşağı. Orada da zenginlik, statü bir fırtınanın ortasında nasıl birden anlamını yitiriyor.
Evet, evet. Vasili Andreyiç, başta kendini kurtarmak için uşağı Nikita'yı ölüme terk etmeyi düşünen hani bencil bir tüccar ama fırtınada kaybolup geri döndüğünde donmak üzere olan Nikita'yı görünce bir dönüşüm yaşıyor. Onu kendi bedeniyle ısıtmaya çalışırken ölüyor. Fedakarlık, merhamet, insanın son anda bile değişebileceğini gösteriyor.
Ve hayatta kalan da mütevazı uşak Nikita oluyor.
Aynen öyle.
Peki ya kitaba adını veren İnsan Neyle Yaşar? O biraz daha farklı sanki, daha çok bir mesel, bir öğreti gibi mi duruyor?
Tam olarak öyle. Bir mesel, evet. Ayakkabıcı Simon'ın bulduğu melek Mihail aracılığıyla Tolstoy hayatın o en temel sorularına cevap arıyor aslında. Mihail, insanların arasında yaşarken üç temel gerçeği öğreniyor. İnsanın kalbinde ne var? Ee, sevgi. İnsana ne verilmemiş? Kendi geleceğini, ihtiyaçlarını bilme yetisi ve son olarak insan ne ile yaşar?
Yine sevgi mi?
Yine sevgi. Başkalarına duyulan şefkat, tanrısal sevgi diyelim. Bu cevapları bulunca görevi bitiyor zaten. Pahom'un hırsının tam tersi bir mesaj var burada. İnsanı yaşatan şey madde değil, sevgidir.
Gerçekten de. Tolstoy bu kısacık öykülerle hayatın en büyük sorularını, Önümüze koyuyor. Hırs, fedakarlık, sevgi, ölüm, hayatın anlamı hepsi birkaç sayfada ama çok yoğun, çok derin işlenmiş.
Ve belki de bize bıraktığı en önemli derslerden biri şu: Pahom'un trajedisi aslında hepimize şunu sordurmalı: bizim hayatımızdaki yeterli kavramı ne? Yani nerede duracağımızı, neyin gerçekten önemli olduğunu biliyor muyuz? Bu Tolstoy'u yüz küsür yıl önce sordu ama bugün belki de her zamankinden daha geçerli bir soru.
Sevgili arkadaşlar, yayınımızı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve abone olmadıysanız abone olunuz. Bir sonraki yayınımızda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.